Ben o evi o fiyata satamam.
Selam arkadaşlar.
Ya.
Bugün sizlerle birlikte odamı, ay pardon, bavulumu yerleştireceğim. Şimdi ilk önce şeyime bakın. Şu yukarılar alt. Burası şu iki kat benim. Şimdi hazırlayalım.
Melisa bir şuraya bak. Şurası nasıl? Bak. Alışveriş merkezi var ya.
Ama çok uzak.
Dur. Onun arkasında. Yok, Ali yok demiyorum. Sadece sana gösteriyorum.
Abi neresi ki ya?
Bina bu.
Şöyle bir tane veriyorum.
İçi bu. Bu saunası var.
Ne?
Kapalı havuzu var.
Oha.
Şey salonu var.
Bakayım. Yama biraz şöyleler alacağım.
Fitness.
Evin içi nasıl?
Şey şu. Bina şu. Her tarafı açık tek bina.
Oo.
Böyle çok karabalık değil.
Bir dakika.
Şu evin girişi. Şu balkonu.
Eğer kirletirsem şunu alalım.
Çaydarası. Şurası banyosu.
Kilot alalım.
Bak hele lan.
Şu. Anne 2-3 tane kilot da alıyorum.
Bak şurası salonu komple şeyli.
Şöyle. Ha, görelim.
Ondan sonra
Kalbimi bağladı dalgalı.
Yalıtımı nasıl?
yalıtımı iyi diyor. Şurası da iki banyosu varmış. Çift banyolu. Otoparkı varmış.
Şu.
Şu diğer çocuk odası.
Küçükmüş.
Güzel ama sanki burası çok mu büyük?
Ya burada daha küçük nasıl sığacağız?
Bunda yok, aynı hemen hemen. Bu diğer bina, diğer şeyi.
Hı. Şöyle.
Ya burayı almıyorum. Hani nasıl bak?
Biraz panto alacağım.
Hani artılarını gösteriyorum ben sana mesela. Spor salonunun olması, saunanın olması, havuzu mavuzu, çok karabalık olmaması.
İyiymiş. Ama anne etrafında köy gibi olmasın lütfen.
Alışveriş merkezinin orası köy gibi mi? Mahmutların en başlangıç yerleşim merkezi orası.
Bir tane 3 aldım.
Otobüsler nasıl? Burada hangi otobüsler var?
Nasıl otobüs? Aynı arabalar geçiyor.
Şöyle alalım.
40 numara.
Ay daha erken kalkmak zorunda kalacağım.
Bir de diğer aşağıdan, hayır diğer aşağı insen daha erken bineceksin.
Kıyafetleri aynı yere koymamayı düşünüyorum.
Boş gelmez, dolu olmaz araba.
Ne?
Çünkü
Ayağım. Bir de her iki yola daha yakın. Bu mesela bu yola yakın ya.
buraya 3 alt koydum. Bir de çorap
Burası her iki yola yakın ortada.
Hmm.
koyacağım biraz.
Öyle bir şey olsun ha. Bırak kötü.
Öyle bir şey istiyorum zaten. Yani alırsam öyle. Güzel bir şey olsun.
Her yere şu kadar da çorap alıyorum. Biraz forma almayı düşünüyorum. Arkadaşlar forma alayım mı almayayım mı? Ama orası hep GS'li ya. Neyse alma. Yama tabii ki aşkomayı alıyorum. Canım Barbie.
Telefonu yaptın mı?
Yarın adam bugün yokmuş.
Hadi.
Tamam. Şaka yaptım Barbie'nin kötü.
Ne yapalım? <laughs> Allah'ım ya. Beni duyamayan insana ne yapalım diyorum. Bir tane, bu da son altımız. Şöyle. Burayı okeyledik arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Burayı kapattık. Şimdi sıra üst. Böyle çeşitli çeşitli üstler alacağım. Gören olmadı, kalbimi bağladı dalgalı saçlarını. Bir tane şöyle bir şey giyeceğim. Şöyle kalın giyeceğim biraz. Hastayım çünkü. Her gören olmadı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. <laughs> Ay yanlış duruyormuş. Şu an kilitledim. Acaba neydi? Şeyma teyze beni biraz çok gezdirecek ya, bunlar yeter bence. Tamam, burası da tamam. Ama bu kıyafetler biraz az.
Seni deşerim ha.
Ne yapayım?
Vallahi yeter ya. Çok oluyorsun sen. Git artık buradan.
Ne yapayım?
Kimse seni istemiyor.
Seni istemiyor asıl. Direkt.
Mürüvvet.
Ne var? Bir tane alt daha mı alsam? Yoksa bu kadar mı?
Alo.
Yoksa hala aklım almıyor.
Ne yapıyorsun? Ha. Bir dakika.
Oldu bu.
ESILA ben de kendilerimkini koyacağım. Hepsi senin değil ha.
Hayır. Ne? Hayır.
Evet öyle.
Benimki küçük. Arkadaşlar bir dakika.